Faruk, sol kanat oyuncusu.
Merhabalar, ben Faruk. Sol kanat oyuncusuyum.
İsmail, sağ kanat oyuncusu.
Merhabalar, ben İsmail, sağ kanat oyuncusuyum.
Alaattin sol oyuncusu.
Merhabalar, ben Alaattin. Sol bek oyuncusuyum.
Evet arkadaşlar.
Bugün Hakan Çalhanoğlu'nun golünü deniyoruz.
Hadi bak kaç tane yapacağız. Hadi videoya geçelim.
Faruk. Faruk. Alaattin. Alaattin. Videomuz biraz amatör oldu ama sizin desteklerinizle inşallah düzelteceğiz.